Merhabalar Ekmek ve Gül takipçileri. Kısa bir aradan sonra haftalık gündemi tartıştığımız programımızda Sevda Karaca ile birlikte yeniden sizlerleyiz. Gündemimiz epey yoğun aslında. Hem çarşamba günü gerçekleşen AKP'nin meclisteki grup toplantısında Erdoğan'ın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener için söylediği gelin hanıma gayet güzel dersler veriliyor. Yine dua et ki gelin hanıma çok ileriye gitmeden ders verdiler. İkizlere yetmedi, Çayeli'ne gittin, orada da gerekeni yaptılar. Daha neler olacak neler sözleri. Bay Meral ifadesi gibi ifadeleri aslında hem bizi bu hafta bu söylemler üzerinden biraz siyasetin diline tartışmaya itti. Bununla birlikte bu hafta çokça tartışmalara sebep olan gündemlerden bir tanesi de mecliste 9 Mart'ta kurulmuş olan Kadına Yönelik Şiddetin Araştırılması Komisyonu'nun 4. ve 5. toplantısı çeşitli tartışmalara sebep oldu. Biraz da bunların içeriğini değerlendirdiğimiz bir program olsun istiyoruz. O zaman ilk olarak Erdoğan'ın çarşamba günü Meral Akşener'e dair yaptığı açıklamalar üzerinden konuşmaya başlayalım. Sevda, nasıl değerlendiriyorsun bu açıklamaları?
Erdoğan'ın konuşmasının aslında ana gündeminin Sedat Peker'in ortaya attığı iddiaların Soylu'nun hedefe konduğu ve Soylu'nun aslında cevaplaması gereken pek çok konu başlığının böyle tartışmasının ortasında Erdoğan'ın ne diyeceğine ilişkin çok büyük bir merak vardı. Erdoğan günler sonra konuştuğunda esasen Sedat Peker'in açıklamalarıyla birlikte bir hesap verme zorunluluğu ortaya çıkan Süleyman Soylu'ya sahip çıkan bir açıklama yaptı ve bu açıklamalar aslına bakarsak bugün memleketin en temel gündem maddesi olan siyaset, devlet, mafya, sermaye ilişkilerinin adeta bir çete düzeni olarak simbiyotik bir ilişkiye girmiş olan bu kesimlerin ortaya çıkan tabloda bir hesap vermesini gerekli kılıyordu. Ama Erdoğan yaptığı konuşmayla bu zamana kadar hep sürdürdüğü işte bir sahip çıkma, bütün bunların, bütün bu ortaya çıkan tablonun dış güçler tarafından kendi iktidarlarını yıkmak için kullanılan araçlar olduğunu söyledi. Yine konuyu teröre bağladı ve aynı zamanda devletin AKP iktidarı sürecinde adeta böyle nasıl denir, şaha kalkmış olan Türkiye Cumhuriyeti'nin dibine dinamit koymakla eşitledi aslında bütün bu ortaya çıkan çete düzeninin pisliklerini. Şimdi biz çok iyi biliyoruz ki bu sermaye, devlet, iktidar ve mafya düzeni aslında Türkiye'nin bir gerçeği. AKP döneminde özellikle 2015 yılından sonra tek adam rejimiyle birlikte bu ilişkilerin, bu simbiyotik ilişkilerin çok daha aslında görünür ve neredeyse Cumhur İttifakı'nın ayrılmaz bir parçası haline gelir bir noktaya eriştiğini de konuşmuştuk, tartışmıştık daha önceki yayınlarımızda. Erdoğan bütün bu ilişkileri bir taraftan işte iktidarımızın düşmanları, devletimizin düşmanları işte sözleri ortaya koyarken diğer taraftan da hani bu pislikten hesap sorulması, bu pisliğin hesabının ortaya konulmasını isteyen çok çeşitli muhalif kesimlere de özellikle Meral Akşener'i hedefe koyarak adeta bir ders vermek istediğini de ifade etmiş oldu. Meral Akşener'in seçilmesi bir tesadüf değil elbette. Bir tarafıyla hani Meral Akşener'in kendisinin de bir siyasi figür olarak temsil ettiği aslında siyasi akımın kendisinin de hani bütün bu girift ilişkilerden azade, temiz bir figür olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama Meral Akşener'in seçilmesi ve cinsiyetçi bir dille bütün bu muhalefete seslenirken hedefe konmasının altında elbette ki onun cinsiyetinin bütün bu tartışmalarda en kolay saldırılabilecek işte yerde duruyor olmasında çok büyük bir etkisi olduğunu gözetmemiz gerekiyor gerçekten de. Zaten biz çok iyi biliriz ki işte böyle siyaset, mafya, işte sermaye düzeninin kendisi cinsiyetçilikle malul bir düzendir. Yani Sedat Peker'in açıklamalarından tutalım, Soylu'nun ona verdiği cevaplara, işte aynı zamanda farklı siyasi figürlerin Soylu'yu korumak adına ortaya koyduğu söylemlerden, bütün bu kirli ilişkiler ağı içerisinde kadınlara yönelen suçların küçük birer, üstünden atlanabilecek küçük birer küçük meselelermiş gibi değerlendirilmesine kadar somut örneklerini gördüğümüz, bugün somut örneklerini gördüğümüz bu düzenin kendisi zaten esasen kadınlara kullanılıp atılabilecek bir mal, küçük savaş zayiatları olarak değer veriyor. Bu kadarcık bir değeri var. Dolayısıyla Meral Akşener'in bu yönlü işte cinsiyetçi bir dille hedefe konulması da aslında yine bütün bu kadınların kolayca harcanabilecek işte küçük malzemeler haline getirilmesinin bir örneği oldu gerçekten de. Ama şunu da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta bütün bu tartışmalarda bu cinsiyetçi dil elbette ki çok önemli bir mesele. Ama bu cinsiyetçi dil bütün bu olup bitenlerin bir parçası, ayrılmaz bir parçası ve aynı zamanda onlardan azade tartışılabilecek, hepsinden ayrıksılaştırılarak yoğunlaşılıp sadece onun üzerine konuşulacak bir mesele de değil. Çünkü bu ilişkilerin kendisinin yarattığı toplumsal düzen zaten güçlünün güçsüzü ezdiği, güçlünün güçsüzü aynı zamanda kendi kirli işleri için de kullanılabilecek birer araç, malzeme haline getirildiği bir düzen öngörüyor. Dolayısıyla da burada cinsiyetçilikle beraber aynı zamanda hani toplumun en güçsüzleştirilmiş kesimlerinin de hayatlarının, canlarının, güvenliklerinin, ihtiyaçlarının, siyasete katılımlarının, demokratik bir hak olarak, eşit bir vatandaş olarak bütün bu yukarıda dönen dolaplardan hesap sorma kabiliyetlerinin de küçültüldüğü, önemsizleştirildiği bir sürecin bir parçası bu cinsiyetçilik. Dolayısıyla bunu böyle bir bütünlüklü perspektif içerisinde tartışılmasının önemli olduğunu düşünüyoruz ve fillerle çimenler tartışması vardır ya hep, yani filler tepişirken çimenler ezilir meselesi. Bugün memlekette yaşayan herkesin bu kirli siyasi çete ilişkilerinin bir parçası olmayan buna muktedir olmayan her kesimin aslında çimenleştirildiği ve hani ezilmekten başka bir şanslarının olmadığı bu toplumsal düzende hani bütün yaşamsal olanakları kısıtlanmış olan kesimlerin, bunların başında da kadınlar geliyor tabii ki, bunların hayatlarının, taleplerinin, hayallerinin, nasıl bir yaşam istediklerinin SMS'inin okunmadığı bir toplam tabloyla karşılaşıyoruz maalesef. Ve şunu da unutmamak gerekiyor. Bu düzen herkesi düşmanlaştırırken bu düşmanlığı aynı zamanda işte onlara cinsel olarak saldırıda bulunabilecek, erkeklik gösterisi yapılabilecek güçsüz nesneler muamelesi de yapıyor. Tam da bu yüzden işte Bay Meral, Bayan Kemal filan gibi dil sürçmesi olmadığından emin olduğumuz, tam da işte bu cinselleştirerek küçümseme, düşmanlığını aslında cinselleştirip, kadınsılaştırıp küçük görme zihniyetinin bir ürünü olarak karşımıza çıkan söylemsel bir örnek oldu. Biz çok iyi biliyoruz ki bütün bu söylemsel aslında açığa çıkışlar, bilince çıkışların kendisini yaratan maddi bir zemin var ve o maddi zeminin kendisi tümüyle bütün bir halkı güçsüzleştirmeye, siyasetten uzaklaştırmaya, siyaseten yaşanan bu tür gelişmelerin onların müdahale edemeyeceği, onların değiştiremeyeceği, onların hesap soramayacağı yukarıda bir yerlerde yürüyen bir alışveriş meselesi haline getirmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu mesele cinsiyetçilik meselesi olduğu kadar aynı zamanda bu düzenin özünde olan işte bu güçlünün güçsüzü daima olarak ezdiği hani korkunç bir yok etme, bunu toplumu aslında toplumun en temel bilincine, öfkesine böyle bir kenara koymaya çalışarak ilerletmeye çalışan bir düzenin ürünü.
Evet, tabii bu hafta bu mesele de, siyasetin bu dili de Kadına Şiddeti Araştırma Komisyonu'nda tartışılmıştı ve komisyonda biraz öne çıkanlara bakarsak bu hafta iki tane komisyon toplantısı gerçekleşti ve her komisyona katılan sunum ciddi tartışmalara sebep olabilecek sunumlardı. Şimdi çok kısa öne çıkanlardan bahsetmek gerekirse Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sunumu hem Diyanet'in diğer tüm bakanlıklardan daha fazla aldığı bütçeyle ne kadar kadına şiddette tırnak içinde eğitime yönelik olanaklarının arttığını ve bunun ne kadar din referansıyla kadına şiddetle mücadelede öne çıktığını bir yandan gösterirken Aile Bakanı Derya Yanık da bu komisyon toplantısına katıldı ve komisyon 3. toplantısına katıldığı yanıt veremediği sorulara yanıt verdi. Orası açısından da özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması sebebi ne dair tartışmalı açıklamalarda bulundu Derya Yanık ve İstanbul Sözleşmesi iki kutup tarafından çok tartışıldığı için çekilme kararını doğru bulduğunu ifade etti. Tabii bu şöyle sorulara da sebep oluyor bir yandan. Peki tartışılan her hak o zaman vazgeçilebilir bir hak mıdır sorusunu da bir yandan gündeme getiriyor. Herhalde komisyonun en skandal sunumlarından biri de Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun yaptığı sunumlardı. Kadının ve kadına şiddetle mücadelenin adının satır başlığının bile geçmediği bir sunumdu ve aslında tamamen ailenin korunması ve aslında insan hakları ihlallerini değerlendiren değil, ailenin nasıl sürdürülebileceği, boşanmaların nasıl engellenebileceği ne yönelik. Süleyman Soylu da dün bu komisyonun toplantısına katıldı ve kadına şiddetle mücadelede ne kadar büyük başarılar elde ettiklerini, Emniyet Genel Müdürlüğü olarak ve çeşitli kolluk kuvvetleri olarak ne kadar başarılı olduklarını, KADES'in ne kadar başarılı bir uygulama olduğunu upuzun bir sunumla dile getirdi. Tabii bu toplam sunumlardan en öne çıkanlardan bir tanesi komisyon başkanının da her toplantıda hatırlatmaktan asla geri durmadığı ve asla hatırlatmayı unutmadığı güçlü aile, güçlü kadın vurgusu üzerinden komisyon toplantılarının hep yürütülmeye çalışıldığı ve gelen sunumların da öncelikli olarak aileyi koruma vurgusuyla yapıldığı bir yandan gözümüze çarpıyor. Şimdi bu komisyonun 5. toplantısı gerçekleşti dün. Şimdi bu komisyonun bu toplam tartışmalarına baktığımızda buradan çıkacak sonuçları dair daha önceki programlarımızda da konuşmuştuk ama bir yeniden belki bu 5 toplantı geçti üzerinden yeniden değerlendirmek iyi olacaktır. Bu toplam tablo neye hizmet ediyor bugün açısından? Bunu konuşabiliriz belki.
Meclis bünyesinde kurulan bu Kadına Karşı Şiddet Araştırma Komisyonu'nun bu 5 toplantısı aslında kadına yönelik şiddetin bugün memlekette bu kadar temel bir mesele olarak gündemimizde olmasının faillerinin de kim olduğunu, nasıl bir zihniyetin bu kadın cinayetlerine, kadına yönelik her türden şiddete yol verdiğini, devletin bürokratlarının, iktidarın sözcülerinin, aynı zamanda bütün bir yönetme biçiminin kadınların yaşamlarının her alanındaki şiddetle bu kadar yoğun biçimde karşılaşıyor olmalarındaki payının ne olduğunun da alenen ortaya çıktığı bir komisyon süreci olarak yaşanıyor. 5 toplantı yapıldı ve bu 5 toplantının son 2 toplantısı özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanı'nın ve İçişleri Bakanı'nın yaptığı sunumlardaki tartışmalarla epey de gündem oldu. Biz Ekmek ve Gül olarak bu komisyonun tartışmalarını çok yakından takip etmeye çalışıyoruz. Zaten tutanaklarda meclisin sayfasında duruyor. Yani nasıl diyeyim, sabrı yetecek olan, öfkesini dindirme gücü gösterebilecek olanlar açıp okuyabilir. Ama kısa bir özet yaptığımızda karşımızda şöyle bir tablo var. Bir sac ayağı var ortada. Kadına yönelik şiddetin bugün bu kadar vahşileşmesinin nedeni olan bir sac ayağı bu. Birincisi, <clears throat> aslında biz kadına yönelik şiddetin sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok önemli bir mesele olarak varlığını sürdürmesinin özünde kadınlarla erkekleri eşitsiz bir varoluşa mahkum eden toplumsal düzen olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu eşitsizliğin derinleştirilmesi ne yönelik adımlar atan, bu eşitsizliği gidermekten çok bu eşitsizliğin derinleşmesine neden olan hükümet politikaları bu sac ayağının birinci noktasını oluşturuyor. İkinci noktalardan bir tanesi ise bir bütün olarak aslında kadınların yaşam koşullarını zorlaştıran ekonomi politikaları ve bu ekonomi politikalarının da müsebbibi olan sermaye düzeni. Üçüncü bir nokta ise aslında bütün bunlarla iç içe geçmiş bir biçimde bu karşı çıkışı, yani bir taraftan ekonomik olarak çökertilme, diğer taraftan korkunç yaşam koşullarına mahkum edilme sürecinde insanların, toplumun bir bütün olarak karşı çıkış olanaklarının elinden alınmasının bir aracı olarak kullanılan dini gerici çevreler. Şimdi bu üç sac ayağının da Bugünkü tabloda nasıl bir yer tuttuğunu ve neden böyle bir yer tuttuğunu gösteren bir tartışma süreci gördük biz bu 5 toplantıda. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın temsilcisi Huriye Martı korkunç veriler aktardı gerçekten de okumayı bilene. Diyanet İşleri'nin gündelik hayata, insanların, toplumun gündelik hayatının her bir veçesine ince ince nasıl sızdığını ve sadece insanların inançlarını yaşamakla ilgili olan işte hizmetlerle ilgili değil, aynı zamanda bütün sosyal hizmetlerden güvenlik politikalarına, işte sağlık politikalarından eğitim politikalarına kadar her alanda nasıl bir baş aktör haline geldiğini çok açık bir biçimde ortaya koymuş oldu. Biz çok büyük rakamlar duyduk bu komisyon toplantısında ve bu rakamların her biri bizim hayatımızı sürdürürken devletle kurduğumuz ilişkilerdeki en temel figürlerin Diyanet İşleri'ne bağlı personeller olduğunu da bize gösteriyor. Ve bunu çok övünerek anlatıyor Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Huriye Martı ve bu övünmede de üstelik şöyle bir sonuç da çıkarıyor. Bugün kadına yönelik şiddet bu kadar korkunç düzeylerde artmışken ve üstelik bu giderek muhafazakarlaştırmakla övündükleri bir toplumsal düzen içerisinde gerçekleştiriliyorken hala kadına yönelik şiddetin bir merhamet sorunu olduğunu, dini eğitimlerle ve dini merhamet işte vicdan muhasebesine çağıran kimi bir takım uygulamalarla bu şiddetin azaltılabileceğine ilişkin bazı iddialar ortaya koyabiliyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Dolayısıyla bu tartışmalar, yani bu ortaya konulan perspektif elbette ki komisyon içerisindeki muhalif milletvekili kadınlar tarafından çok ciddi biçimde eleştirildi. Ve aslında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bugün hayatımızın orta yerinde devletle karşı karşıya geldiğimiz her alandaki temel muhatabımız olmasının sonuçlarını nasıl yaşadığımızda bir kere daha tartışmak durumunda olduğumuzu gösterdi. Bu birinci bir nokta. Bununla eşgüdümlü olarak biz aynı zamanda işte Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu diye kurulan ve bu kurum kurulurken Türkiye'deki insan hakları ve eşitlikle ilgili temel sorunların devlet nezdinde bir muhataplığının olacağı söylenen kurumun başkanının Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan hatta bir tık öte bütün bugün kadın haklarına saldıran gerici çevrelerin söylemini nasıl sahiplendiği, bu söylemleri bir devlet hukuku haline nasıl getirdiğini de görüyoruz biz bu komisyon toplantılarında. Çünkü çok açık bir biçimde TİHEK Başkanı Süleyman Arslan çocuk yaşta evliliklerden zina tartışmasına, boşanmaların önlenmesinden Kadınların haklarının işte gasp edilmesinin aynı zamanda toplumu ayakta tutacak olan, aileyi ayakta tutacak olan en temel unsurlardan biri olduğu söylemine kadar bugün bizim karşı çıktığımız ne varsa kalkıp Şiddet Araştırma Komisyonu'na gidip bunları şiddetin nedenleri ve aynı zamanda önlemleri olarak ortaya koyabilecek bir cürete sahip olabiliyor. İnsan gerçekten çıldırır. Yani dönüp baktığımızda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın devletin her kademesinde karşımıza çıkan figürler olarak konumlandırılmasıyla bugün Eşitlik, İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu gibi bir kurumun başına Süleyman Arslan gibi neredeyse ortaçağ zihniyetinin böyle ete kemiğe bürünmüş hali olarak çıkan bir adamın söylemleriyle şiddeti tartışıyor olmamızdan ar duyuyor olması lazım aslında bu meclisin. Ama zaten biraz önce saydığımız üç sac ayağının kendisi bunu gerektirdiği için elbette ki araştırma komisyonunda da en çok bu figürlerin sözleri dinleniyor. Bir üçüncü noktada tabii ki Aile Bakanı'nın bu araştırma komisyonundaki sözleri oldu. Derya Yanık yeni göreve getirilmiş bir bakan ve aslında çok tartışmalı bir figür olduğu da göreve getirildiği ilk günden beri ortaya konuyor. Ve araştırma komisyonundaki ilk toplantıda aslında kadına yönelik şiddetle ilgili bakanlığı içerisinde yürütülen hiçbir çalışmadan haberdar olmadığı ortaya çıktı. Çünkü bir tek soruya bile doğru düzgün yanıt veremedi. Elbette ki insanlar ya yeni göreve getirilmiş bir bakandan böyle bir şey beklemek de çok doğru olmaz diye düşünebilir. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Derya Yanık aynı zamanda AKP'nin Merkez Yürütme Kurulu'nda kadın politikaları üzerinde de çok etki sahibi olan bir figür. Dolayısıyla bugün Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, işte Meclisteki Araştırma Komisyonu'nun başkanı olan Öznur Çalık ya da herhangi bir AKP'li bürokrat ve AKP'li sözcü. Biz Türkiye'de kadın hakları yoktu, onları biz AKP döneminde getirdik. En çok AKP döneminde kadınlar haklara sahip oldu söyleminde bulunurlarken bir bakanlığın temel görev alanı olan şiddet sorunuyla ilgili bakanlığın ne yaptığıyla ilgili bir tek bilgiye bile sahip olmaması elbette ki tartışılır bir konu olur. Dolayısıyla buradaki mesele Derya Yanık'ın aslında bakanlık yaptığı işte bakanlıkta kadına yönelik şiddetle gerçek bir mücadele için doğru düzgün hiçbir adımın atılmadığının bir göstergesi olarak değerlendiriyoruz biz bu sorulara cevap verememe durumunu. Tam da bu yüzden rakamlara boğulan işte bir toplantıda işte pandemi dönemindeki şiddet artışını tolere edilebilir bir artış olarak değerlendirme cesareti gösterebiliyor kendisi.
Neyse ki aslında kadına yönelik şiddetle ilgili de toplumda da çok yüksek bir duyarlılık söz konusu olduğu için aynı gün öldürülen, hatta o hafta boyunca öldürülen pek çok kadının yaşamlarının elinden alınmasını tolere göstermeyen bir toplumsal bilinçle de karşı karşıya olduğumuz için yani bakanın da bütün bu yanıltıcı söylemleri de aslında bir karşılık bulmuş oldu toplumda. Ve biz işte bütün bu son dönemdeki tartışmaların odağında yer alan Bakan Soylu'nun da yine bu komisyonda bir sunum yapmasıyla karşı karşıya kaldık. Bu komisyondaki vekiller, muhalif vekiller çok doğru bir biçimde Bakan Soylu'yu protesto ettiler ve biz bu protestoda aynı zamanda Bakan Soylu'nun bizim döneminde hiçbir faili meçhul kadın cinayeti yaşanmamıştır söyleminin karşısında Yeldana Kaharman'ın, Nadira Kadirova'nın aynı zamanda işte intihar ettiği söylenen ama ne olduğuna ilişkin bir soruşturmanın henüz doğru düzgün yapılmadığı başka pek çok kadının, İpek Er'den tutalım da işte Aleyna Çakır'a kadar pek çok kadının kanlarının ellerinde olduğunu bildiğimiz için bu protestonun doğru bir protesto olduğunu düşünüyoruz gerçekten de. Toplam olarak bu komisyonun 5 seferdir yaptığı toplantıların toplamına biz baktığımızda en başta söylediğimiz öngörümüzün doğru çıktığını düşünüyoruz gerçekten de. Bu komisyon Türkiye'de kadına yönelik şiddetin nedenlerinin araştırılıp bu nedenlere ilişkin doğru düzgün bir acil eylem planı oluşturmak için değil, devleti ve yani aslına bakarsanız iktidarın her alanda artık bir yani büyük bir söz sahibi olduğu, bütün kadrolarıyla her tarafına yerleştiği bu devletin kadına yönelik şiddeti önlemek değil, kadına yönelik şiddetle ilgili bugün gelinen boyutu meşrulaştırmak için bu komisyonu kurduğunu ve bütün bu ortaya çıkan kirli mafya, sermaye, devlet ilişkileri içerisinde de ortaya çıkan pisliği temizlerken de yine kadınların haklarını gasp etmeye yönelik adımlarından da bir adım bile vazgeçmediğini gördüğümüz bir komisyon süreci yaşadığımızı söyleyebiliriz aslında.
Evet, teşekkürler değerlendirmelerin için Sevda. Komisyonun ileriki toplantılarını da takip etmeye ve tartışmaya devam edeceğiz. Bir sonraki haftalık gündemi tartıştığımız programımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.